Saçmalamak güzeldir. Ama mülakat sırasında ne kadar saçmalamalısın?
Kovulma korkusuyla karşı karşıyalar.
Hı.
Bunlar böyle elektrik elektronik yazılım okumuş kallavi insanlar.
Kaotik bir dünyada yaşıyoruz ve hayatın dinamiklerinde kendi planlamadığım bir sürü şey var. Ben
Yani yapılmaması gereken şeyler var gibi geliyor bana. Mesela Excel mühendisi bile olsa giderim, hiç önemli değil.
ne yapay değil ki diye de düşünebilirim.
Çok doğru bence. İki taraf da birbirini tavlamaya çalışıyor. Hiç ideal olmayan koşulların içerisine girdim. Tabii ki girmeyeceğim söylenmişti.
İşte beni tarif etmişsiniz, geldim ben de diyor.
<laughs> Böyle başvurup hiç beklemediği yerlerde işe gelenleri de duydum ben.
Mükemmel bir giriş bence.
Bugüne dek iyi gitti açıkçası. Amazon, Facebook, Google, işte onların böyle kitapçıkları falan var ya, bir sürü çıkmış sorular gibi. Espri anlayışımız aynı değilse demek ki birlikte çalışamayacağız diye düşünüyorum.
beş dakika önce tanıdığım bir saat sonra belki de bir daha görüşmeyeceğin kişiye de o bu kadar da hemen içini açmaya ne gerek var bilmiyorum.
Abi biz mühendisiz yani. O da bir taktik. Onu yapanlar da var.
Kesinlikle.
Peki Türk siyasetinde oluyor ya, böyle durmadan bir dokümanlar çıkartıyorlar politikacılar.
Evet evet. Kendini bir çıkmazda da bulabiliyorsun. Bunlar gerçek hayatta olan şeyler.
Frekans meselesi ya. Frekans meselesi ya. Frekans meselesi ya. Frekans meselesi ya. Bir miktarda haklısın yani. Doğru havayı o anda yakalayabiliyorsan, aslında muhabbeti yakalayabiliyorsan o bile çok etkin olabiliyor yani. Senin o teknik alanda çok iyi olmaman bile bakıyorlar potansiyeli iyi, işte iletişim iyi.
Kesinlikle.
Tamam ya, bu bize başlayabilir dedirtebiliyor.
Kesinlikle.
Şimdi bak, bu anlattığın hikaye ve taktik sorusu şu an bende bir şey getirdi. Ee, şu an çalıştığım yerde aslında ben buraya girmeyi bayağı istiyordum. Kolay kolay da pozisyon açılmıyordu burada. Ee, öncesinde ben zaten oturdum. Bu hyperspectral kameralar daha önce de bahsetmiştim. Bununla ilgili biraz böyle okudum, ettim, anlamaya çalıştım. Ne oluyor, ne dönüyor, işte bunun işlemesi nasıl, işte data toplaması nasıl, uygulama alanları nedir, hangi alanlarda ne yapılıyor. Sonra bana e, işe alımdaki işte beni işe alacak olan e, sorumlu insan e, mail göndermişti. Bizim için bir sunum da hazırlar mısın? Teknik mülakat yapacağız. Bir de sunum hazırla. Fakat sunumda ne hazırlaman gerektiğine dair hiçbir şeyden bahsetmemiş.
Hı hı.
Ama ben tahmin edebiliyorum. Kendimi tanıtacağım, kendimi anlatacağım bir sunum hazırlamam lazım. Fakat ben dedim ki ben bununla şey kalmayayım. E, Bununla kısıtlı da bırakmayayım kendimi çünkü ben bu pozisyonu gerçekten istiyorum. Bir şeyler de okumuşum etmişim.
Hı hı.
Ben bir de kendimi biraz daha kasayım. Sunumun üzerine bir de üzerine demo yapayım. Ve demo yapmak için ben gittim gerçekten Jetson Nano işte kart aldım, e, board aldım. Onun üzerine işte bir tane e, kamera bağladım. İşte A I algoritmaları koşturdum. Real time classification örnekleri buldum, onları şey yaptım. Ben kendim sıfırdan bir şey geliştirmedim açıkçası. Var olan şeyleri anlayabildiğimi, yapabildiğimi göstermek için e, bir şey yaptım.
Hı hı.
Yaklaşık böyle bir hafta sürecek iki tane demo hazırladım. Bir tane de gerçekten Hyperspectral Image Processing ve A I'yi birleştiren bir toolbox bulmuştum. Onu kullanarak basit denemeler yaptım.
Ve gerçekten e, gitmeden önce de söyledim. Ben dedim demo yapacağım size. E, ama şeyi bilemiyorum. E, işte hazırlayacağınız e, toplantı odasında herhangi bir şekilde projeksiyon var mı? İşte ekran var mı? O var mı? Bu var mı? Bir şaşırdılar. Beklemiyorlardı. Gittiğimde daha çok şaşırdılar. Çünkü ben böyle boardlar çıkartıyorum, işte kamera çıkartıyorum. Çok şaşkınlar. Onların benden tek beklediği şey sunum yani. <laughs>
Şahane hikaye. Hı hı.
Sonra hocam sunumu yaptım. Sunum bitti. Herkes heyecanla zaten demoyu bekliyor. Ondan sonra başladım işte taktım. Ondan sonra çalıştı. Ee, gerçekten real time şey yaptım. Classification, objeler, insanlar, işte masa. Otomatik olarak da label'lıyor gördüğü objeleri.
Hı hı.
Dediğim gibi bunu ben kendim yapmadım. Var olan bir örnek ama onu çalıştırabilmek bile ve anlattım, açıkladım nasıl çalıştığını falan da. Sorular sordular. Bildiğim kadarıyla açıkladım. Bu falan onları çok etkiledi. Vay teknoloji nereye gelmiş falan filan dediler böyle. İşte duyuyorduk ama hiç görmemiştik, çok iyi oldu falan dediler. Bir tane de hyperspectral dediğim gibi bir şey sundum. Orada açıklama yaptım, gösterdim falan filan. O da çok hoşlarına gitti. Ee, hatta onlar da ileride bu, bu noktalara gelmek istediklerini falan söylediler. Bence bu çok etkili oldu mesela benim işe alınmamda, alınmamda. Ben sonrasında da duydum. İşe girdikten sonra duydum tabii ki. Yani demo olayı onları çok şaşırtmış. Hiç bekledikleri bir şey değilmiş. Sadece sunum yapacaklar. Onlar beni sorgulayacaklar. Ne yaptım, ne ettim ve burada bitecek. Ama ötesinde ben bir de bir şey yapabildiğimi gösterince bu çok hoşlarına gitmişti. Bu bir taktik olsun herkese hocam.
Şahane ya yani. Bayağı iyi taktik Çağatay bu arada. Yani ve hakikaten benim de hiç şimdiye kadar karşılaşmadığım, başkasının yaptığını da duymadığım seviyede bir mülakat önerisi. Valla bravo.
Vallahi hocam çok isteyince eyvallah ya.
Eline sağlık ne diyeyim. İşe de yaramış.
Çok isteyince insanın aklına geliyor böyle yaratıcı şeyler. Çok sağ ol.
Valla şahane olmuş bravo. Ekstrem bir nokta ama.
Bir de şöyle baktım. Alınmasam da dedim ki ya tamam alınmasam bile evet ben bu board'u aldım, para harcadım, işte kamerayı aldım, para harcadım, vaktimi harcadım ama günün sonunda bir şeyler öğrendim diye baktım açıkçası.
Hı hı.
Biraz da böyle bakmak lazım. O hepsi bir tecrübe, hepsi insana bir şey katıyor.
Ha bak aslında bu şeyi gösteriyor. Yani bir böyle yani tutku, takıntı, bir şey kafaya koymak, onunla bir şeyler uğraşabilir. Bu biraz aslında kişi yani orada senin anlattıklarından, teknolojinin geldiği noktayı göstermenden falan bağımsız olarak böyle bir mülakat için o hazırlığı yapma inisiyatifini alman, buna, buna zaman harcaman ve ortaya bir şeyler de koyman tabii ki ama o birazcık aslında ortaya konan şeyden çok sanki o kişilik yapısına dair bir fikir verdiği için birazcık da bence etkileyici.
Kesinlikle. Sonrasında onu da söylediler. Benim kendi kendime böyle bir şeye girişmiş olmam falan onları çok etkilemiş. Yani orada bir şey çıkmasının çok bir önemi yok.
Hı
Böyle bir şey düşünüp tasar, tasarlayıp onlar sormasa bile yapmaya çalışmam. Dediğin gibi bir karakter göstergesi herhalde.
hı.
Evet, kesinlikle.
Şimdi böyle çok başarılı şeyler anlattım ama açıkçası yani bir hikaye daha anlatayım. Yıllar önce yurt dışına gitmeden önce işte mülakatlara giriyorum yabancı firmalarla falan filan. Ee, o esnada da bir tane telefon mülakatı aldım. Çok böyle heyecanlıyım falan. İşte C A N bus üzerine falan çalışıyoruz. Öyle diyeyim. Otomotiv sektöründeki işte bu bus protokollerinden bir tanesi, senin de bildiğin üzere. İşte adam anlatıyorum, onu yapıyorum, bunu yapıyorum, şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum falan filan. Adam dedi o zaman dedi bana dedi bir C A N bus protokolü tasarla dedi. Anlattı işte şöyle şöyle böyle böyle, şu an hatırlamıyorum detayları.
Hı hı.
Ben bir başladım böyle kekelemeye. Daha önce hiç öyle bir protokol tasarlayamamışım. Bir yandan da şey yapmaya çalıştım. Yani o anda gerçekten bir cevap vermek istedim. Aslında direkt şey diyebilirdim. Ya ben bunu hiç yapmadım. Şu anda da bir şey düşünemiyorum. Kusura bakmayın deyip kapatabilirdim. Belki şu an böyle yapabilirim. Ama o dönem biraz daha tecrübesizdim herhalde. Bildiğin saçmaladım. Net saçmaladım yani. O anda bile saçmaladığımı hissetmeme rağmen saçmalamaya devam ettim.
Hı hı.
Kendimi toparlayıp düzeltmeye çalışıyorum. Sonra üzerine bir daha saçmalıyorum falan. Adam yine iyi niyetiyle beni toparlamaya çalışıyor. Bak diyor öyle onu oraya koyarsan böyle olabilir diyor. Şöyle olur diyor. Hani ne, ne diyorsun buna diyor. Demiyorum ki yani benim hiçbir fikrim yok dayı. Kapatalım şu telefonu şurada <laughs> diyemiyorum. İçimden diyorum ama adama diyemiyorum.
Evet.
En sonunda ya dedi kusura bakma. Bu, bu, bu kısım dedi çok netti zaten. Almanya'da bir firmaydı. Bu kısım hiç iyi geçmedi dedi. O yüzden dedi bence biz devam etmeyelim dedi.
Hı hı.
Dedim teşekkür ederim. Beni bu ızdıraptan kurtardın. Tabii bunu da içimden söyledim.
Ya bu açıklık da çok iyi ya. Kesinlikle bu açıklık çok iyi bu arada ya.
Değil mi?
Yani mülakattan hemen sonra bu cevabı vermek ya da e, bu sürüncemede bırakmamak, belirsizlikten kurtarmak ortalığı hakikaten rahatlatıcı bir şey. Benzer şey bir sefer de bende oldu. Benim kendi girdiğim değil de başkası girmişti mülakata. Ya teknik bir mülakat aslında. Epey de yani senior seviyesinde bir beklenti vardı. C V, C V de aslında çok kötü görünmüyordu. Yani hani mülakata kadar gelmeyi başarmıştı. İşte birkaç hani az önce bahsettiğim aşamalardan geçip. Ama hakikaten hiç aynı dilden konuşmadık ya. Yani bir şey soruyoruz, hiç alakası yok. Bambaşka bir şey yapmış. Yani, yani kendi alanında iyi olabilir. Belki ba- başka bir alanda o bahsettiği konu ama yani iş tanımından bağımsız, bizim beklentimizden bağımsız bir şey soruyoruz. Hiçbir fikri yok. Yani en son hakikaten şey oldu yani çok bayağı da morali bozuldu. Hani epey kötü bir noktaya geldi. Böyle işte yani hiçbir şey bilemedim, çok kötü oldu. Ya dedik yani tam olabilir arkadaşım yani <laughs> ne yapalım? Hani bu, bu normal bir şey. Evet. Farkındayız. Aynı dilden <laughs> konuşmadık. Ama teşekkürler yani gelmişsin, birbirimizi tanıdık falan. O şekilde <laughs> yani yapacak bir şey yok. Bu, bu olabiliyor gerçekten. Ve ters taraftan da örnek verebilirim aslında. Ben bir tane mülakata girdim. Daha beşinci dakikasında işte kendimizi tanıttık falan çok kabaca. Ondan sonra yazan ilan da önümde çıktısı var ilanın.
Orada yazana göre ben işte beklentim yani belli bir alanda teknik derinliği olan bir şey. Bundan bahsettim. Hani beklentin ne falan gibi bir şey sordular sanırım. Ben de bahsettim işte hani bu şu anki pozisyondan, ilandan anladım ve benim de zaten hani hedeflerim bu doğrultuda. Şöyle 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 şeyler yapmak istiyorum. Aslında beklentileri bambaşkaymış. İşte biz biraz daha hani teknik derinliği bu kadar olmayan ama biraz daha işte çekip çevirecek falan Ba- başka bir seviyede başka bir işte o hep bahsettiğimiz döngünün başka bir noktasında bir ilan bakıyorlar. Beşinci dakikada böyle bir noktaya geldik yani. Bu olabiliyor.
Ve açık bir şekilde şey demediler sana. Biz size geri döneceğiz demediler. Olmadığını açık bir şekilde söylediler ve bitti.
O, o noktada zaten çok belliydi. Hatta işin ilginci de bu. <laughs> Bu arada bu, bu mülakat, yani işi almak istiyorsanız eğer bunu yapmayın şeklinde bir öneri olabilir. Mülakat, mülakatın başında belki de benim beklentim bu diye böyle çok da katı girmemek lazım sanki <laughs> konuya. Yani eğer
<laughs>
geçmiş olsun zaten yapabileceğini çeviremezsin yani oradan, <laughs> oradan sonra.
Alman bir şirket miydi?
Yok, Hollanda buradaydı.
Hollanda. Hollanda zaten direkt olduğu için insanlar.
Evet evet.
<laughs> Çok haklısın.
Bayağı iyiydi o da. O zaman Çağatay, izleyicilerimize bir mülakatta neler yapmaları gerektiğini, çok çok kritik taktikleri paylaştığımız bir yayın oldu. Bu, bu, bu yayını izleyen arkadaşlar artık neler yapmaları ve yapmamaları gerektiği konusunda onar madde şeklinde bilgi sahibiler.
<laughs>
Ne diyorsun? Sen sen şu yayını izlesen ve mülakata girsen herhangi bir fark yaratır mı senin için?
Vallahi. <laughs> Vallahi yaratmaz herhalde ya. Çok ama belki de yaratır ya. Bir miktar bak şöyle taktik verdik işte demo yapabilirsiniz falan dedik. Kendiniz gibi olun dedik.
Kesinlikle.
En azından ben de işledi diyebilirim yani bunlar. Sen abi bir taktik söyle.
Ya bir de işte diyorum ya,
Senin için sen, sen- senden gelen bir taktik var mı?
taktik taktik maktik yok. Ya şey, kendiniz olun, doğal olun falan dedik de. Şey var aslında bak, benim yaptığım bir şey değil bu arada. Yine bence yapılsa bu arada birazcık böyle abesle iştigal de edebilecek bir şey de. Bunu sunum taktiği olarak da yapıyorlar biliyor musun? Mesela işte yöneticine bir sunum yapacağın zaman bunu yap diyorlar falan böyle. Ya da mülakatlar için de benzer şeyler geçerli. Çoğunlukla senin mülakatına girecek insanların isim listesi önceden paylaşılabiliyor. İşte onlara bir bak, azıcık stalkla. Nelerden hoşlanırlar, ne yaparlar. Bu dediğim gibi daha çok sunum taktiği olarak da paylaşılan bir şey. İşte yöneticine sunum mu yapacaksın ya da böyle mülakata mı gireceksin? Senin sunum yapacağın, e, tavlamaya çalıştığın diyelim hadi biraz şey tabirle. İnsana dair biraz bilgi sahibi ol. İşte atıyorum çok böyle ekstrem bir ilgi alanı varsa o konu hakkında bir konu aç mesela falan gibi taktikler var. İşte atıyorum adam adam curling seviyor. <laughs> Sen de gidiyorsun işte bu sene de Kanada milli takımı neler yaptı ya <laughs> falan diye böyle saçma sapan bir
Wow.
Ama yani bu biraz bence şey ya, çok doğallıktan uzak saçma sapan bir taktik. Bunu yapmayın. Ben bunu yapmayın diye öneriyorum ama muhtemelen çok iyi çalıştığı yerler vardır. Ben beceremem ya, ben gülerim falan zaten kesin bir iki tane soru sorsa patlarsın yani. O bence şey. <laughs> Evet, yine taktik veremedik ya Çağatay.
Bence de, bence de. Bence ama neyi yapmamalarını bilmeleri de güzel. Fakat işe yarayabilir. Yine de kendi ceplerinde tutsunlar.
Kesin yaradığı yer vardır ya.
Kesin, evet onu.
Evet, dedim ya sunum taktiği olarak aslında daha çok diye. Çünkü şey, çok da o muhabbetin derinine girmene gerek yok işte. Sunumu yaparken sunuma oraya bir, bir kare böyle hani bir renk katacak bir kare olarak onun ilgi alanından bir şey koyup devam et. Ya bunlar bana çok çakallık gibi geliyor bir yandan ama <laughs> yani bir yandan da işe de yarıyordur ya.
Hmm.
Bir lafım da yok yani. Hoşluk da aslında. Yani kötü bir tarafı yok sonuçta. Ee, azıcık bilmiyorum hayatın life hack gibi bir şey sanki, ne diyorsun bilmiyorum.
Yani
Fair mi?
belki biraz manipülasyon.
Bö- Sence bu sence bu şey mi? Doğru bir davranış mı? Adil bir davranış mı? Ya da ne dersin?
Yani nedir abi? Bilmiyorum ya. Herhalde günümüz koşullarında hani dedik ya. Yani herhalde geçerli bir davranış ya. Kötü bir şey yok gibi. Ama gerçekte sen misin? Değilsin. Fakat o insanların gerçekte senin kim olduğunu bilmeye ihtiyacı var mı? Bilmem, belki de yok. Belki de çıkardığın çıktı yeterli zaten yani.
Hı hı.
Bilmiyorum ya.
Evet.
Ya ama ben yapmıyorum, yapamıyorum.
Yok yok ya abi.
Dediğin gibi yani
Ben yapamam yapamam da zaten ya. Yani
ya diyorsun ya, yani sunum sunum yaparken sunum taktiği, oho yani sunum yapacağım insanların özel ilgi alanlarına vakit ayıracağıma kendime bir hobi yaratırım abi ben.
neler var ya neler var. Apayrı bir dünya. Evet, kesinlikle.
Ondan bahsederim.
Vallahi öyle ama işte bunlar gerçek hayatta var. Bir yandan şey açısından değil yani. Bunları bilmek önemli ya. Böyle yani hayatta bunları bilince biraz daha insan davranışlarına dair biraz daha fikrin oluyor aslında. Bu da farklı bir açıdan insanı geliştiren bir şey. Uygulamasan bile.
Peki tam tam tersi yönden sorayım. Sen işte senin şirkette mülakata gelen birisi var. Senin ilgi alanında bir şeyi sunumla kendini tanıtan sunuma yerleştirmiş.
Hı hı. Çok etkilenirim ya.
Hemen aklına bu gelir mi?
Şahane. <laughs> Çok etkilenirim.
Ama olumlu mu olumsuz mu?
Olumlu etkilenirim kesin. <laughs> Ya şöyle abi. Şu yüzden. Bir dakika, çok iyi fikirmiş ya. Hayır hayır. Şunu demeye çalışıyorum. Onu görünce bir heyecanlanırım öncelikle. Ah nasıl ya falan. Böyle bir hani bir belki, belki bir hani pozitif ayrımcılık mı diyeyim ya da bir kan kaynamasına sebebiyet verebilir. Buna katılıyorum. Yani şey olarak söylüyorum. Ama bunu eğer barizse bunun sonrasında ben bu arada durmam yani. Eğer benim çok ilgi alanımla ilgili bir şey sorduysa oraya ben onun devamını getiririm zaten. Sorarım yani. Bunu koymuşsun ama neden bunu sordun falan gibi muhabbeti kesinlikle uzatırım.
Zaten orada da eğer stalklayıp da öyle bir, bir şey yaptıysa saçma bir noktaya gelir diye düşünüyorum. Ha demin de ondan örnek vermeye çalıştım aslında.
Ama of
İki tane soru sorsa biter zaten yani. Öyle böyle, böyle şeylere gerek yok bence ya.
yani evet doğru. Konuya göre, derinliğine göre e, değişir ya. Ama yine de bir ilk başta hoşuna gitti ya. Çok sorgulamadan.
Gider, gider bence. Evet. Gitmez misin?
Ben ş- şeyi merak etmiştim ama mesela ilk başta hoşuna gidebilir de bunun bir taktik olduğunu da biliyorsun artık. Bu noktada da bak beni işte stokladı mı acaba bunu buraya mı koydu deyip o anda biraz olumsuza da bağlayabilir misin?
Kesinlikle. Şahane. O yüzden dedim ya işte bilmek lazım aslında. Bu tip taktiklerin olduğunu bilmek, uygulamasam bile hayata dair insanın bakış açısını değiştiriyor. Bak bizim çok enteresan bir hikaye anlatayım. İlkokul beşinci sınıftaydık. Bir gün öğretmenimiz gelmedi. Yan sınıfın öğretmeni geldi bize. Adam bize geldi dedi ki çocuklar siz hırsızlık yapmayı biliyor musunuz? Bilmiyoruz. Yani nasıl ya öğretmeniniz öğretmedi mi size falan dedi böyle. Öğretmedi. <laughs> Yani olur mu öyle şey çocuklar her şeyi bileceksiniz yapmayacaksınız dedi. Mesela bu birazcık aslında güzel bir dersti.
Wow,
Bak o bir gün mesela sadece ilkokul hayatımdaki bir gün e, hayatımda bu böyle bir anı olarak duruyor yani aklımda.
çok iyi ya. Peki gösterdi mi?
Çarpıcı yani o yaşta bir çocuk için çarpıcıydı.
Kesinlikle abi. Şu an bile çarpıcı yani. Peki hiç gösterdi mi size nasıl yapılıyor hırsızlık falan o güne dair?
Yok ya lafta.
<laughs> Bu arada adam bence espri yapıp gitmiş yani.
Muhakkak. Ben oturup sınıfta bence de evet çocuklar bugün <laughs> Kemal Sunal'ın filminde vardı ya böyle üstüne dokununca çan çalıyor falan. Öyle bir setup grupta
İşte öğrettim ama bunu yapmayın gibi.
çocukları çalıştırdığını düşünmüyorum.
Biz de biraz öyle yaptık aslında. Bak şimdi bu manipülasyon muhabbeti bu. Yani ben buna manipülasyon diyebilirim. Biraz karşı tarafın ilgi alanını bilip ona uygun bir şey koyup aslında biraz onunla yani onun kanına girmeye çalışıyorsun.
Tabii ki. Hı hı.
Hafif bir manipülasyon var. Kendini sevdirmeye çalışıyorsun. Yani, yani bunu size bahsettik ama yapmayın diye bahsettik. Sadece bilin.
Evet evet zaten onu diyorum yani. Sen taktik falan diye herhalde konuya girmiştin. Ben de oradan böyle bir çağrışımla söyledim ama ya dediğim gibi benim yapacağım bir şey, yapabileceğim bir şey değil zaten. Bence yapılmaması da gereken bir şey. Ben, yani ya bunlara girmemek lazım ya. Hakikaten teknik donanımın belli bir seviyedeyse eğer ve oradaki ilanla beklentilerle örtüşüyorsa doğrudan doğruya açık ve şeffaf bir şekilde olabildiğince kendini tabii ki ifade edip e, ilerlemek, ortaklıkları bir, bir arada konuşarak ortaya çıkarmak falan daha önemli diye düşünüyorum. Olmaya da bilir bu arada. Bir mülakatın olumsuz geçmesi yani taktikleri uygulamadın diyelim. Belki uygulasan artı yazacaktı hanene bilmiyorum ama olmadı. Olmayabilir. Bir mülakatın olumsuz geçmesi senin kötü olduğun anlamına gelmiyor ya da o işte uyuş, uyuşmadığın anlamına gelmiyor.
Yani belki o bin tane doğru şey söylemişsindir ama yanlış söyledin ya da altını çizmen beklendiği halde o anda aklına gelmeyen, çizmediğin bir şey oradaki bir kişinin takıntısıdır ve olmaz. Başka birisi aslında senden çok daha az içerik sunabilip o bir tane anahtar kelimeyi söylediği için belki de işte yani bilemezsin ki bir milyon tane senaryo olabilir yani.
Aynen hocam, bazen de diyeceksin ki hayırlısı olsun diyeceksin ya.
Birazcık doğal olmak, içten olmak.
Olsa da hayır vardır, olmasa da hayır vardır deyip olayı hayıra bağlayacaksın abi.
Çok iyi söyledin. Evet, o zaman
Hocam o zaman ne yapalım, kapatalım mı?
kapatalım. Bu taktikleri uygulayın. Kanalımıza üye olun daha fazlası için ve mülakatlardan siz de geçer not alın. Teşekkürler.
Görüşürüz hocam. İyi bak kendine.
Teşekkür.
Teşekkürler.
Görüşürüz.
Eyvallah.